Tavuk karası hastalığını teşhis etmek, tanı koymak için rutin, e, detaylı bir e, retina muayenesi yapmamız şarttır. Örneğin çocukluk çağlarında başlayabilir ve hasta e, görmede biraz bulanıklık gibi e, sıklıkla doktora gidebilir. Yapılan sadece gözlük muayenesi olunursa sadece gözlük verilerek e, bu hastanın tanısı gecikebilir. Oysa ki biz bir damla koyarak, göz bebeğini büyüterek retina iyice baktığımızda biraz da eğer şüphelenirsek, özellikle akraba evliliği gibi bir durum varsa, hasta gece loş ışıkta zor gördüğünü ifade ediyorsa, bu konuda daha o konuya göre bakmamız gerekir retinaya, o gözle bakmamız gerekir. Bazen retinada pigmentasyonlar, yani renk değişimleri, damar değişimleri erken yaşta oluşmamış olabilir. O zaman da ileri tetkiklerden yararlanmaktayız ki bunlar arasında görme alanı başta gelebilir. Yine ileri V E P dediğimiz, elektroretinogram dediğimiz retinanın e, fonksiyonunu araştırdığımız elektriksel uyarı testleriyle bu tanı konulabilir.